Herkese selam millet, ben Yondaime gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Bugün West'te Master Naafiri'ye karşı Lee Sin oynuyoruz. Yondaime tarzı bir Lee Sin, bir build deneyeceğim. Naafiri güncellendi herhalde ya, öyle bir duyum aldım. Bize öyle bir emir gelmedi ama öyle bir duyum aldım. Bakacağız hangimiz daha götü yere yakın, bakacağız. Ne yapıyor acaba? Amcık geldi oraya pusilik yapıyor beyler. Peki bu lanetlenmiş fucking çarı katledebilir miyiz beyler? Yorumlara çok ama çok seri bir şekilde carçurt kontrol bırakın beyler. Durumlar nasıl? Keyfiniz yerinden. Ben bu arada değişik bir build yapacağım. Değişik build'imi siz de bilmek isterseniz izlemeye devam edin. Ben demek ki atılan totemin hesabını sormaya gidiyorum beyler. Telsizi kapattım. Kimse benim kuşlarıma totem atamaz. Kimse benim kuşuma totem atamaz beyler. Zaten de aşağıda atamazsın lan bebeğim. Adam Blue'ya Blue'ya gelecek hindi ama canı full gelir bence. Nave Free. Şunu ben çalmaya çalışsam peki beyler. Daha adam mı geliyor? Çalamayacağız. Bizim adam da geliyor aslında. Ama Blue get yarı canımı aldın. Hı? Gidemedi gidemedi. Şöyle bir basic diyorsa au tadından yenmez tadından.
Beyler videoyu çok kısa bölüyorum. RP ihtiyaçlarınızı en güvenilir ve en uygun şekilde sponsorum olan Hesap.com.tr'den alabilirsiniz. Açıklama kısmına ve yorumlara bir tane link bıraktım. O linkten çekilişlere katılabilirsiniz. RP işiniz yoksa bile linkten kayıt olduğunuz zaman bana destek oluyorsunuz. Hepinizin desteklerini bekliyorum beyler.
Baba hemen ele aldı orayı beyler. Hemen ele aldı. <clears throat> Öhüm öhüm. Burada durumlar ne? Twitch Lulu var bizde oynasam. Twitch fucking Lulu var bizde. Bizim adama kabarcaklar indi de ortada kalacak ha. Bizim adam azıcık bilmiyor mi ya oraya geleceğini herifin? İşte free kill aldı adam. Biz alamaz, adam aldı. Babanın iki asisti var. Bir tane kill olsa yol var mıydı şimdi? Şurada bir yerde Nafiri var. Bu adam nereye gidiyor? Peki mide bir gank daha atsam bizim adamda mana yok. Geberdirin kaybol git. Az senin götün kaşınıyor gibi. Yanaşma borulara. Bizim adamda mana yok. Bizim adam eğer dalarsa bu arada bunu keseriz. Ah be kaçtı gitti. Beyler bu arada yapacağım çekilişlerden RP kazanmak istiyorsanız açıklama kısmında ve yorumlarda sabitli olan verdiğim linkteki sponsorum olan Hesap.com.tr'ye benim linkimle kayıt olmanız. Tadından yenmeyen bir kayıt.
Bana çok büyük destek olursunuz. Şu şeyleri de alıp öyle base atalım bence. Abi bu West'te bunları adamların umursayışı beni bitiriyor. Yani jungle olarak sadece ben umursarım TR'de. Adamın supu oradan geliyor, topu oradan geliyor yani biz iki. Hep rakip takımın bana uyguladığı tarifeyi bizim takım uygular. Gerçekten duygulanmamak hiç elde değil. Hiç hiç. Tamam. Geliyorum, yakaladığınızı öldürün. Bu adam skill'leri falan değişmiş ha. Ultisinin yeri mi değişmiş? Bir şeyler olmuş. Ultisi E mi olmuş? E'si ulti mi olmuş? Cartı cürt mü olmuş? Vırtı zırt mı olmuş? Ha gidemedi adam. Ha, dokunulmaz oldu bak adam. Ya dur dur dur. Kaçtım mı? Ölecek miyim? Ölüyorum. Üfürün. Oh kurtuldum. Çıldıracağım lan, çıldıracağım şimdi. İtem almış olsaydık onu öldürürdük de adam kurtuldu. Mel'in oradan gelişi benim Q'nun önüne geçmese Azir'i de keserdim, ötekini de keserdim bu arada. Redimizi alalım, bu el seksi komboları yapacağım. Voin stili Lee Sin komboları olacak. Voin stili bak, koca yörük stili. Herif Drake alıyor, 6 level ben değilim. Öldürün endeni. Öldüremediler. Geldim geldim beyler geldim, hiç sıkıntı yok. Hiç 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 sıfır sıkıntı. Yakala yakala yakala. İndir bunu. Buna da buna da buna da buna da buna da. Bir de gidelim de şu adamın Montak kontak 48. Bekle. Montak kontak 48 geliyor. Bekle. Bekle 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 bekle. Ultim var, flash'ım var. Bizim adam ultiyi atamadım. Bana böyle geldi. Ultiyi kendine attı. Flash attı herif. Çok totem W ile kaçış. Gelişine kick flash gelebilir mi? Ah be, ah be, kick flash atsaydım ah. Kulenin altına atardım. Adam sütun atardı. Keserdik falan filan. Olmadı beyler, şanssızlık. Anla ki flash'ım gitti. Ultim gitmedi Allah'tan. Naafiri çok broken olmuş falan diyen vardı. Neyse ultim duruyor. Bir kill alabilirim belki bunun sayesinde. Ah lan. Geliyorum geliyorum. Kill lazım bana ya dostum. Şu totemli bu arada.
Kill çıkartmamız lazım bir yerlerden beyler ya. Böyle olmaz bu işler. Şu yaratıklığı alsak da olacak gelip de oradan. Geliyorsun. Yaratıklığı almaya geliyorsun. Adam oralardan bilmem de. Herif de geliyor. Herif birini almış gitmiş. Geliyorum ben buna. Bir can, bir can, bir can vur endene. Geleceğim, geleceğim. Olmadı, kaçtı adam. Kili ben alamağına bir canla kurtuluyor. O zaman beynime kan yürüyüp yürüyüp geri salıyor beyler. Kan beynime yürüyüp yürüyüp geri sarıyor. Çıldıracağım. Hayır öl işte. Şurada bir kill çıkacak mı acaba? Şuna bir diving operatörü yapabilir miyiz bizim herifle?
Ruhunu görüyorum.
Base atalım, itemimiz bitmiş. Elektrikli devil testere stil. Husqvarna. Flash'ım birazdan montağa harcanacak. Bu arada biraz önceki gibi boşa gitmeyecek beyler. Oy, bizim adam pazara yolladı herifi. Baitledi yani. Kill'i ben alacağım. Kötü adam gülüşü. Bota dive mi geldi yoksa beyler, bota dive? Sıkıp bot mu geberdirin. Bende ulti de var, flash da var. Ah lan, Q mu bana geri atmasa adam. Biraz daha beri gelirseniz montağı yersiniz bu arada beyler. Montak kontak 48 olursunuz. Öldür bunu. Hı. Bu kadar basit. Ben giden de bir Drake Term alayım beyler. Drake Term. Herif gördü bizi. Geberdik beyler. Hadi canlanmasın. Bu çar ne hısım? Bu çara ne olmuş böyle? Bu niye peki değiştirme gereği duydular sizce beyler? Ultisinin bilmem neyle yerine bilmem cart curt. Adam 0 asist, biz 5 asist, işte böyle oluyor. İşte asist Lee Sin'e yaramıyor beyler, asla yaramıyor. Şimdi flash'ım da var. Flash'ım var da çok kasamadığımızdan işte. Komboya harcarsak her şeyimizi sakata mı geliriz diyorum beyler. Ama yine de baba yapacak sizin için komboyu. Buradaki free kill mi var lan? Orada bir free kill çıkacakmış bu şey var bu oradan mı? Vay be. Köpeğine indik herifin.
Adam baksa dokunulmazlık al batıyor ki abi. Sanki Survivor'da adam dokunulmazlık oyunu kazanıyor. Ayağından yakaladım. Kule öldürseydin kanka. Öldürseydin yani. Şimdi beyler şurada bir yerde pussak da şu adama combo mu denesek be? Ha? Denemedik mi be beyler? Denedik bence, denedik. Denedik bence. Peki şöyle bir combo mu? Gider ayak ha. FF geldi, yeni oyuna geçiyorum. Çok seri komboyla yeni oyuna geçiyoruz. Sen de o arada videoyu beğensin. Gayet iyi bu arada. Topa doğru koşuyorum bizim adam dilenebilirse. Zınk. Baba ahbaplarını korur vay. Baba ahbaplarını korur. Yalnız bırakmaz. Lee Sin oynanması da özlenmiş yani. Yatarken hastayken bile özleniyor çar. Öyle bir çar. Güzel, bizim adam orada bir intikam gaming yaptı. Topta lavuğu kesti. Ve bota gider derken bota gitmiş. Ben de oraya gidiyorum. Az sütün yemedi lan ondan adam. Şunu da çarptırttırdım gider ayak ama ölüyorum ne olsa diye. Belki bizim adamlar kesebilir. Ahri'de ulti var abi. Niye o kadar korkak oynar? Ha? Bir attı. Asistimi aldım ben orada.
Güzel. Salak Yasuo. Bizim adamcıyı kestiler. Güzel. Bir kill daha aldık oradan. Ulti varsa.
5 5 dakika demlensin.
Ha?
5 dakika sonra.
Lan adam yanlışlıkla bana ulti attı lavuk. Ne yapıyor bu? Bir tutsaydı. Flash gelsin XP combo yapacağım bu arada. Base atalım, bizim item bitmiş. Yarık gökyüzülenelim bir. Top lane'de de devlerin savaşı var resmen. Bir birini kesiyor, bir biri birini kesiyor. Helal lan bizim oğlan. Ultimi kullandırdı illa. Bizim adam ölmesin. W'm geldi, kurtuldu mu? Kurtuldu ben. İyi bari. Ulti boşa gitti diye üzülürdüm yoksa. Lan Fear'dan çıkamadı ben. Selamünaleyküm diye adama bir merhaba yaptık. Ne vurdu la şey orada Jhin. Her yerden çıkarım, hiç acımam. 0-4 yazalım şöyle. <laughs> Bizim support karşıya kaosu saldı. Geriye çekilip izlemesi kaldı beyler sadece. De benim ultim geldiğinde bir tane seksi combo yapalım yine. Sur olur, şey olur, kaç olur, göç olur. Ne oluyor, bizimkiler öldü ya, orada kalmadı ya. Aa, FF vermişler beyler. FF verdiklerini görsem girer de flash atardım. Hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı.